Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Refiye. Mayıs ayı Burç Tarot yorum videolarını çekmeye devam ediyoruz ve Başak Burcu'ndayız arkadaşlar. Ama öncesinde kanalıma abone olur, bildirim butonunu açar ve tüm bildirimleri seçerseniz her hafta sonu pazar günü saat 8 sıralarında yaptığım, sizlerden gelen soruları cevapladığım soru cevap şeklindeki canlı yayınlardan ve yeni videolarımdan haberdar olursunuz arkadaşlar. Evet, biliyorsunuz birçok takipçim biliyor, takipçilerim biliyor daha doğrusu arkadaşlar. 2 haftadır yıllık izindeydim ve bu yüzden gündüzleri de özel seanslar aldım. Pazartesiden itibaren özel seanslarım akşam 8 ve 10 arasında olacak şekilde ayarlanacak arkadaşlar. Ayrıca hafta sonu istediğiniz saatler içinde müsaitliğime göre randevu alabilirsiniz. Randevu alırken lütfen en az bir gün öncesinden almanız gerektiğini bilerek iletişime geçerseniz sevinirim. İletişim numaramsa videoların altında WhatsApp numaram var. Oradan mesajla iletişime geçebilirsiniz ve ücretler hala 50 lira arkadaşlar. Birçok arkadaşım kahve fincan soruyor, kahve falı soruyor. Arkadaşlar 6, 7, 8 sene oldu, tam hatırlamıyorum. Kahve falını profesyonel olarak bakmayı bırakalı. Çok fazla ısrar var. Belki tekrar bakar mıyım bilemiyorum ama şu anda böyle bir niyetim yok arkadaşlar deyip hemen Başak Burcu'nun Mayıs ayında içinde bulunacağı enerjiler nelermiş bir bakalım. Arkadaşlar bu enerjiler bizim önümüze gelecek fırsatlar. Önemli olan bu fırsatları görüp farkına varıp değerlendirmek veya uyarılarıysa ona göre aklımızın bir köşesinde tutup, iki tane geldi, yapacak bir şey yok, aldık. Demek ki bir mesaj var orada. Aldık, kabul ettik. Uyarıları da göz ardı etmemek arkadaşlar. Evet, bir kaygı var. Şimdi burada arkadaşlar stresli bir durumunuz olabilir. Kafaya taktığınız bir durum olabilir. Endişelerden ve kaygılardan biraz uzaklaşmanız gerektiğini anlatır bu kart aslında. Bunlar geçecek, yani fırtına uzaklaşıyor. Şöyle kafanızı kaldırsanız az da olsa yavaş yavaş gökyüzünün açılmaya başladığını göreceksiniz. Kaygı enerjisinden uzaklaşmanız gerektiği konusunda bir uyarı. Üçüncü çakra ve baş melek geldi. Samuel, herhalde öyle okunuyordur, bilemiyorum arkadaşlar. Evet, üçüncü çakra. Üçüncü çakra ile ilgili bir sıkıntımız varsa arkadaşlar, fazla çalışıyorsa, tıkanıksa biraz yargılayıcı olabiliriz. Mükemmelliyetçi, aşırı çalışmaya düşkün ki Başak Burcu zaten öyledir. Üstünlük kompleksi olabilir. İkili ilişkilerde biraz şikayetçi, depresif Güvensiz, başkalarının düşünceleriyle ilgili endişe, fikirlerde bazen bulanıklık, yalnızlıktan korkma, ilişkilerde kıskanç ve şüpheci olma ve yine endişe durumlarına girebiliriz. Mayıs ayında özellikle 3. çakranın dengelenmesi ve temizlenmesi önemli ve 4. çakrada çıktı, ilginç. Sizin toplam bir çakra temizliği ve dengeleme çalışması yapmanız önemli. Bunun için YouTube'da çeşitli videolar var arkadaşlar. Bununla yapabilirsiniz. Eğer Reiki 1 aldıysanız, uyumlandıysanız Reiki 1 ile de çakra dengeleme ve temizleme çalışması yapabilirsiniz. Evet, dördüncü çakra ile ilgili sıkıntı yaşıyorsak böyle sürekli bir kendimize acıyabiliriz. Bütün sıkıntılar niye bizim başımıza geliyor diyebiliriz. Paranoyak tavırlar içerisine girebiliriz. Kararsız kalabiliriz. İlişkilerde reddedilme ve sevilmekten. Bakın, reddedilme korkusu ve acaba sevilmekten korkma. Sevilmekten korktuğumuzda bilinçaltımız otomatik olarak farkında olmadan karşıdaki kişiyi bizden uzaklaştırmak için harekete geçer ve biz farkında olmayız yaptığımız hareketlerin. Dördüncü çakranın da temizlenmesi ve dengelenmesi lazım. Dördüncü kartı merak ettim. Dördüncü kartımız strateji. Demek ki Mayıs ayında hedeflerinize ulaşmak için plan yapmanız önemli ve kıymetli sizin için arkadaşlar. Bir şeyleri düzene sokmak için biraz zaman ayırmanız, daha böyle mantıklı bakmanız, duygusal bakıyorsanız olaylara daha mantıklı yaklaşmanız ve stratejik adımlarla ilerlemeniz gerekiyor Mayıs ayında sevgili arkadaşlar. Evet. Biraz daha böyle sanki uyarı anlamında geldi. Mayıs ayında enerjilerde sıkıntılı durumlarla karşı karşıya kalabileceğiniz, bu yüzden işte kaygıdan uzak durmanız, endişeden uzak durmanız ve çakralarınızı dengeleyip temizlemeniz, stratejik adımlar atmanızın önemli olduğunu söyledi kartlarımız. Evet, şimdi bakalım sevgili Başak Burcu'ndaki arkadaşlarımızın Mayıs ayında iş, kariyer, parayla ilgili olası yaşayacakları nelermiş? Ayı ikiye böldük. İki dönemde inceleyeceğiz arkadaşlar. Ve 14.
Ayın ilk 15 günlük dönemini inceleyecek olursak arkadaşlar, öncelikle aya kılıç üçlüsüyle başlıyoruz. Kılıç üçlüsü iş yerinde veya beklediğiniz para haberleriyle, maddiyatla ilgili konularda bazı olumsuz gelişmeler yaşayabilirsiniz. Askıya alınmış kararlar, yeni projeler yapmayı düşünüyorsanız bir süre ertelemeniz gerekebilir. Biraz böyle şanssız bir dönem gibi gözüküyor. Bu kara bulutlar biraz etrafınızda toplanıyor gibi. Özellikle burada bu biraz da uyarı bir kart arkadaşlar. Çok güvendiğiniz kişilerden beklentilerinizin karşılanmayacağını söylüyor. Belki bir iş, proje için amirlerinize güveniyorsunuz, onaylanacağını. Sanki bu destek pek olmayacak dedi kartlar. İlk başta ayın hemen ilk haftası böyle ama hemen ikinci haftasıyla beraber enerjiler değişecek arkadaşlar. <coughs> Burada başa tekrar dönmek istiyorum arkadaşlar. Atlamak istemiyorum. Burada birisinin ihanetine de uğrayabilirsiniz. O yüzden dikkatli olmanız gerekiyor. Çalıştığınız ortamdaki iş arkadaşlarınızla paylaştığınız konulara biraz daha dikkat edin. İkinci haftadan itibaren ise işle ilgili maddi konularda beklediğiniz haberler gelecek. O tıkanık olan enerjiler açılacak diyebilirim. İş haberi bekleyen, çalışmayan sevgili Başak Burcu'ndaki arkadaşlarımız, evet, ikinci haftayla beraber o güzel haberleri alacaklar. Bir kısmınız içinse iş yerinde düşüncelerinizi, işle ilgili, kariyerle ilgili beklentilerinizin karşılanacağı ve bunların alametini, izini alacağınız bir zaman. Evet arkadaşlar, mal alım, satım işleriyle ilgili güzel gelişmelerde yaşayacak bazı Başak Burcu'ndaki arkadaşlarım. Bu Mayıs'ın ikinci haftasında ev alıp satma, araba alıp satma, arsa vesaire gibi alıp satma işlerinde gerçekten güzel enerjiler var. Bereketli olacaklar, kazançlı çıkacaklar. Evet, ikinci hafta gayet şanslı bir dönem arkadaşlar. İşler tıkırında diyor maddi konularla ilgili. Özellikle ikinci haftada hemşirelik, hosteslik ya da sosyal hizmet sektöründe kadınlarla ilgili mesleklerle ilgili haber bekleyen arkadaşlarım haberlerini alacaklar.
Belki işte nedir, bayan kuaförü açmayı düşünen vardır. Hemşirelik, hosteslik bu konularda iş başvurusu yapıp da haber bekleyen arkadaşlarımız güzel haberlerini alacaklar. Ayrıca iş teklifi alacak olan veya yeni işe başlayacak olan arkadaşlarımızın patronları, amirleri, müdürleri için bayan olacağını gösteriyor kartlarımız. Gayet de ılımlı ve güzel gelişmeler yaşayacaklar. Tılsım asıyla ikinci haftayı bitiriyoruz. Büyük bir şans kapısı açılacak sizler için. Zaten burada hemen ikinci haftada iş arayanlar işlerini buldu. Kariyerle ilgili gelişmeler bekleyenler bu gelişmeleri yakaladılar. Evet, büyük şans kapısı sizler için açıldı. Ayrıca kredi başvurusu yapanlar ayın ikinci haftasından sonlarına doğru kredi onayı alacaklar. Maddi konularda haber bekleyenler güzel haberlerini alacaklar arkadaşlar. Dedikten sonra üçüncü haftaya başlarken bir kısım arkadaşlarımız tatile çıkabilir. Bir kısım arkadaşlarımız gerçekten iş yoğunluğundan dolayı biraz bir rehavet geçirebilirler. Ama kısa süreli olacak. Tekrar iş yoğunluğuna devam edecekler. Burada Tılsım dokuzlusuyla beraber gerçekten şimdiye kadar çok fazla emek vermiş Başak Burcu'ndaki arkadaşlarım varsa bu iş yerine ben çok emek verdim, çok çalıştım, hiç sesim çıkmadı ama bir türlü verdiğim emeğin karşılığını alamadım diyen sevgili Başak Burcu'ndaki arkadaşlarım Mayıs'ın 3. haftası bu verdikleri emeklerin karşılığını alacaklar ve bir gelir artışı söz konusu. Bir kısım Başak Burcu'ndaki arkadaşım içinse miras konularının konuşulacağı bir gündem. Burada ama özellikle erkek var. Bir erkeğe dikkat etmeniz gerektiği bu miras konularıyla ilgili bir kurnazlık yapabilir, sizi kayba uğratabilir dedi kartlarımız. İkinci haftada mal alım satımı, ev alım satımıyla ilgili düşünceleri olan arkadaşlarım dikkat etsinler, para kaybı yaşayabilirler. Biraz daha dikkatli davransınlar veya erteleyebiliyorlarsa biraz ertelesinler dediler. Ve değnek üçlüsüyle devam ediyoruz. Değnek üçlüsü güzel haberlerle devam edeceğiz. Ayın sonuna doğru arkadaşlar özellikle bazı Başak Burcu'ndaki arkadaşlarımızda çalıştıkları halde teklif gelebilir. Bu teklifle ilgili bir kararsızlık yaşayacaklar. Burada kartlar iyice düşünüp taşınmadan adım atılmaması konusunda uyarıyor. Yani hayalperest olmamak lazım dedi. Evet. Dikkatli olmanız gerekiyor.
Genel olarak güzel çıktı. Dikkat etmeniz gereken noktalar özellikle iş yerindeki arkadaşlarınızla konuştuğunuz şeylere dikkat edin. Artı bazı maddi gelecek olan şeylere çok fazla güveniyor olabilirsiniz veya amirlerinize çok fazla güveniyor olabilirsiniz. Beklediğiniz desteği alamazsınız. Belki bu konuda biraz dikkatli olun, tedbirli olun. Devam edelim. Ve Başak Burcu'nun Mayıs ayında aşkla ilgili olası yaşayacakları nelermiş bir bakalım. Ve 5. Hadi bakalım. Evet sevgili Başak arkadaşlarım, aşka dair hayatında hiç kimse olmayan, aklında hiç kimse olmayan sevgili arkadaşlar için yeni bir ilişki, yeni birisi kapınızda dedi Joker kartıyla beraber. Evet, bu kart başlangıçları temsil eder arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey, yeni bir ilişkiyi anlatır ama gerçekten bu ilişki öyle bir ilişki olacak ki ayaklarınız yerden kesilecek, havalarda uçuşacaksınız. Çok fazla heyecanlanacağınız bir ilişki. Ama burada kart aynı zamanda bir uyarı da veriyor. Yani bu kadar ayakların yerden kesilmesin, aşktan gözün kör olmasın. Bak önünde bir uçurum olabilir. Bir kısmınız için arkadaşlar, hatta etrafınızdaki arkadaşlarınız ya o kişi sana uygun değil diyebilir arkadaşlar ve devamında evet biraz sıkıntılı bir başlangıç yapabilirsiniz. Çünkü burada özellikle partnerle ilgili Partnerin burcuna bakacak olursak arkadaşlar, Koç, Aslan, Yay olma ihtimali çok yüksek dedi kartlarımız. Buradaki kişi biraz daha böyle çok böyle cesur, atak, aceleci. Bunlar biraz kafanızı karıştırabilir ilerleyen dönemde. Evet, birdenbire çok fazla bir elektrik alacaksınız bu kişiden. Çok hoşlanacaksınız, bir çekim hissedeceksiniz ama bu kişinin çok fazla atak olması, çok fazla aceleci davranması, bir kısmınız içinse bu kişiyle mesafe olabilir, farklı şehirlerde olabilirsiniz. Ve bu kişinin etrafında çok fazla diğer karşı cinsten insan olması, yani rakiplerinizin olduğunu hissettirmek sizi ilerleyen dönemde biraz düşündürecek dedi kartlar. Acaba olabilir mi, olamaz mı diye bir gelgitler yaşayabilirsiniz. Bu şekilde. Evet sevgili Başak Burcu'nun arkadaşlarımın hayatında kimse olmayan sevgili arkadaşlara yeni bir aşk geliyor. Ayaklarınızı yerden kesecek bir aşk. Ama dediğim gibi Aslan, Yay ve Koç burcundan olabilir. Bu özellikleri taşıyan birisi olabilir. Ve bu kişi <clears throat> evet çok çekileceksiniz, birbirinize kapılacaksınız. Ama bu kişinin çok fazla aceleci davranması sizi ilerleyen zamanlarda bir şüpheye düşürecek dedi kartlarımız. Devam edelim. Evet, aklında birisi olan, hala hazırda hayatında bir partneri olan sevgili arkadaşlarımız içinse burada bu kişiden özellikle bir iletişim yoksa veya sanki ilişkinin büyüsü gitti, biraz böyle çok fazla iletişimle ilgili sıkıntı yaşamaya başladıysanız karşı taraftan, yani partnerden ilişkiyi canlandırma adına bir adım gelebilir. Evet, bir adım gelecek ama çok ilginçtir. Bu sefer geri çekilecek olan sizsiniz sevgili arkadaşlar. Evet, bekliyorsunuz aklınızda ama sanki bu kişinin size istediğinizi vermeyeceğini düşünüyorsunuz. Burada değnek yedilisiyle beraber kendi eski yaşadığım sıkıntıları yaşamak istemiyorum. Tekrar aynı şeyleri yaşamak istemiyorum deyip sanki böyle bir geri çekiliyorsunuz. Hatta bu kişinin başkalarıyla bu arada hani bir iletişimsizlik oldu ya, başkalarıyla görüştüğüne dair bir fikriniz olabilir. Bu yüzden gerçekten sıkıntılı bir döneme gireceksiniz. Evet, karşı taraf istediğiniz oluyor, karşı taraf adım atıyor ama siz bir türlü emin olamıyorsunuz. Acaba benim onu sevdiğim kadar seviyor mu, sevmiyor mu gibisine bir gitmeler gelmeler yaşayabilirsiniz. Burada kartlar dedi ki aşk hayatınızı şifalandırmanız gerekiyor. Olumlu düşünmek ve inançlı olmak size romantizmi getirecek dedi. Değnek üçlüsü ise burada İlişkide aslında bu kişiyle gerçekten ileriye gitme durumlarının söz konusu olduğunu, bir kısım Başak Burcu'ndaki arkadaşlarımız hatta evlilik kararları alacağını ve ileriye dönük planlar yapmaya başlayacaklar Mayıs ayında. Evet, bunu yapacaksınız ama özellikle para, maddiyat ki ekonominin hali şu anda belli. Bir düşünceniz olacak. Böyle bir elim kolum bağlı durumlarına girebilirsiniz. Evet, karar verdik. Biz hayatımızı birleştireceğiz, evleneceğiz. Ama şu anki durumlarda bu çok zor diyorsunuz. Ama emin olmanız gereken bir şey var ki kalpten kalbe konuşmalar var. Duygularınız karşılıklı. Çünkü bir öncesinde duygulardan emin değildiniz. Evet, aşk hayatınız bu şekilde beklediğiniz kişiden beklediğiniz adımlar gelecek. Ama bir acabalara düşeceksiniz. Eski sıkıntıları yaşar mıyım diye. Ve ilişkiye dair ciddi kararlar alınacak. Bu seferse ne yazık ki maddi konular biraz engel olacak dedi kartlarımız ve hadi bakalım Mayıs ayında sevgili Başak Burcu'ndaki arkadaşlarım dilek ve dualarıyla ilgili durumlar nasıl olacak bir bakalım. Ve yine Mayıs ayında bakalım Başak Burcu'ndaki arkadaşlarımızı sistem, evren nasıl destekliyor mu? Uyarısı mı var? Bir bakalım bizimle ilgili enerjiler nasıl evrende. Kozalak kartı çıktı. Evet, kozalak kartı ketum olmayı ve sorumluluğu anlatır arkadaşlar. Kozalak kartıyla beraber evet, dileğiniz size daha üzerinizde olan sorumluluktan biraz daha fazla sorumluluk getirecek. Evet, dileğiniz olacak ama artı sorumluluklar getirecek dedi kartımız. Fil döngüsü, yaratıcılık, yetenek, vazgeçilmezlik, vazgeçilmezlik. Şimdi fil döngüsü dileğiniz siz hatanızı düzelttiğinizde olacak. Evet, belki hayatınızda bazı kısır döngü yaşadığınız konular vardır. Bu konularda sürekli niye ben aynı şeyi yaşıyorum diyor olabilirsiniz ve bununla ilgili dilekler diliyorsunuz. Bu kısır döngü yaşadığınız konuyla ilgili ne bileyim ben niye işte sürekli işten çıkıyorum, ben niye iş bulamıyorum veya ben niye hep aynı kişilere aşık oluyorum, üzülüyorum. Bu konuda yaptığınız bir hata var ve o hatayı anladığınız anda dileğiniz gerçekleşecek dedi ve kalkan sağduyu ve dileğin gerçekleşmesini anlatır. Evet arkadaşlar, genel olarak baktığımızda dilekleriniz gerçekleşecek ama yaptığınız bir kısım hata var. Bu hataları anladığınız zaman dileğiniz gerçekleşecek. Dileğiniz gerçekleştiği zaman da artı bir sorumluluğunuz daha olacak. Yani sorumluluğunuz artacak. Şimdi baktığımızda arkadaşlar yine burada bir şifa ve şifa çalışması yapmanız gerektiğini anlatan kartlarımız çıktı. Sistem diyor ki sen farkında olsan da olmasan da senin bazı karmaların var. Bu karmaları öğrenmen, bu karmaların ne olduğunu bulman ve şifalandırman önemli ve kıymetli. Şu anda kısır döngüde misin? Şu anda hep aynı şeyleri mi yaşıyorsun? Şu anda mutsuz musun? Bunun sebebi yarattığın karmalar dedi. Bunlar şifalanır, şifalanmazsa zaten evet, gökkuşağı hayatına doğacak. Hayatında bir gökkuşağı dönemi yaşayacaksın. Gerçekten kısmetiniz artacak. Bir şükran enerjisine geçecek ve kutlamalar yapacaksınız. Sistem, evren diyor ki sen bunu yaptığın zaman, karmanı bulup karmanı temizlediğin anda, şifalandırdığın anda ben de sana söz veriyorum ki hayatında bolluk, bereket ve kutlamaya değer şükredeceğin şeyler vereceğim. Evet, çok güzel çıktı aslında sevgili Başaklar. Haziran ayında görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla, sevgiyle kalın.